Arsuz'un meşhur dönercisi Yusuf Usta, deprem öncesinde İskenderun'da açtığı ikinci şubesini yenileyerek ve genişleterek hizmet vermeye devam ediyor. Arsuzlu dönerci Yusuf Usta adıyla İskenderun'da açtıkları şubenin büyütme çalışmalarının tamamlanmasının ardından organizatör Hamit Duman'ın katkılarıyla davetlere animatör eşliğinde farkındalık yapıldı, çocukların yüzleri boyandı ve onlara balon hediye edildi.
Bana bak aşkım.
Yaptıkları döner lezzetinin İskenderun halkı tarafından da kabullenildiğini belirten işletmeci Mehmet Ali Gök, yaşadığımız deprem sonrasında iş yerimizi müşterilerimize açtık. Bazı çalışmalarla yan taraftaki yeri de kendi bünyemize katarak Arsuzlu Yusuf Usta lezzetini halkımıza tattırmaya devam ediyoruz dedi.
İskenderun'a büyük ilgi odağı oldu. İskenderun'a da şubemizi açmak istedik. Ve büyük ilgi duyduk burada da. Aynı Arsuz'da duyduğumuz büyük ilgiyi İskenderun'da da büyük ilgi duyduk. Depremden sonra biraz tabii ki yaralarımız vardı İskenderun'da. Evet, dükkanımızı büyüttük. Yeni yüzümüzle sizlere daha hizmet vermek için yenilikler yaptık. İskenderun'da büyük bir ilgi var. Arsuz'da olduğu gibi büyük zaten istekle Arsuz'a gel-, İskenderun'a geldik. İskenderun'da da bu talebi fazlasıyla hissettik. Bütün vatandaşlarımıza da bizi İskenderun'da aynı Arsuz'da tercih ettikleri için de çok çok teşekkür ederiz. Herkese hoş geldin diliyorum.